Pot kırdım.
Şu kadarcık şey yüz kırk üç lira arkadaşlar.
Çok acı. Elektrik süpürgesi geldi, kendine kapandı. Hadi rezildi. Beni bul. I'm U F O. I am the one U F O.
Oy, the most important part of the mantı is its yogurt, ain't it?
Şimdi bir challenge yapıyor. Challenge, challenge. Women have been discriminated against for centuries and...
La la Luxi.
Selam.
Merhabalar.
<laughs> Selamlar.
Selamlar. Biz yeni bir karar aldık.
Evet. Ve şu an o kararın içindeyiz. <laughs> Evet, biz eve çıktık birlikte. Sen anlat hadi bakalım.
Şöyle oldu, biz çok sıkıldığımız için evlerimizde dedik ki artık eve çıkma zamanımız geldi.
Yani aslında eve çıktık da sayılmaz. Nasıl anlatacağız bunu ya? <laughs>
Bir eve misafirliğe geldik ama ev boş gibi.
O çok iyi oldu lan. <laughs> Biz üçümüz evde çok bunalıyorduk. E, motivasyonumuz çok düşüktü. Hem zaten YouTube için içerik de üretemiyorduk birlikte olmadığımız için. Ve sürekli böyle bir araya nasıl gelsek, nasıl gelsek işte Airbnb yapalım bir üç beş günlüğüne ya da ev kiralayalım falan. Sonra düşünüyoruz düşünüyoruz acaba nasıl bir araya gelebiliriz? Benim, daha doğrusu bizim yaşadığımız semtte anneannemlerin evi var ve boş. Böyle bomboş duruyordu. Sonra ben gidip e, anneannemlere sordum. Lütfen lütfen biz kalabilir miyiz dedik. Onlar da tamam dediler. Biz şok olduk. Çünkü ben çok da beklemiyordum tamam diyeceklerini.
Çünkü ben olsam ben de evime torunumun hiç tanımadığı arkadaşlarım vermem yani açıkçası.
Ben veririm.
Ben vermem ya. Çok net vermem yani.
<laughs> Haliyle kullanılmıyor olduğu için tozlanmış etmiş falan. Onları bir birlikte temizledik. Daha doğrusu annem yaptı <laughs> hepsini. Dilara da yarın gelecek. Biz hani kısa süreli gibi düşünüp bir on on beş, on beş gün bile demedik gibi.
Hatta şimdilik beş ya da altı gün. Ama sonra ikinci roundda olabilir.
İşte ben de diyorum ki siz gidin gelin ben kalayım. <laughs> iki üç gün beklerim sizi.
Mantıklı bu arada.
Bence de mantıklı. Niye gidip geleceğim? Evet çık- çıkalım ya.
Çıkalım.
Bu yaz için.
Şey, Ankara ile İstanbul arasında ne, ne var?
Çıkalım. Eskişehir.
Eskişehir'de çıkalım.
Bana yakın ciddi.
Bana değil. Uçakla gider.
Sakarya.
<laughs> Sakarya yakın.
Bana da çok uzak. Ne yapsak, ben İstanbul'a mı gelsem?
Bence gel.
Sen Ankara'ya gel. Ankara Üni.
Çok mantıklı.
Karar verildi. Böyle bir değişiklik oldu bizim için de. Bakalım göreceğiz. Bu zaten üçümüzün de birlikte bir evde ailelerimiz olmadan, başka biri olmadan yani yaşadığı ilk an olacak. O yüzden biz de bilemiyoruz yani. İnşallah kötü şeyler yaşamayız.
<laughs> Küsüp ayrılıyoruz.
Kavga. Aa çok kötü.
Bunu izliyorsanız hala küsmemişiz demektir yani.
<laughs> Aynen aynen. O zaman görüşürüz.
Fingers crossed. Bye.
<laughs> Sırtım çıktı.
Benim kolum artık ağrımıyor ama. Saat altıya geliyor. Biz konuşmaktan uyuyamadık.
O zaman ben kahvaltı hazırlamaya gidiyorum.
Yo. Yeah. Yeah.
Ee, birazdan benim toplantım var. <laughs> Nasıl bir şeyse artık o toplantım yalnız.
Business stuff.
Her şeyi artık online yaptığımız için bunu da işte Zoom üzerinden toplanarak falan halletmeye çalışıyoruz haliyle. Biraz ona gideceğim, yemek yedik falan ve aşırı yorgunum hala.
Öğrenci ev modunda olduğumuz için böyle kabın dışından falan yiyoruz bayağı. Böyle oturuyoruz ya da.
Sen de sen de zaten o moddasın diyecektim ben de. <laughs> Arada ne yaptık derseniz uyuduk. Çünkü gece hiç uyumamıştık. Korkunç bir akşamdı. Şimdi Dilara'yı dört gözle bekliyoruz. <laughs> Dilara geldi. yirmi iki arama tuşu.
Okey.
Tamam.
Açın.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> Yemeklerimiz geldi.
Yaşasın.
<laughs>
Çok ağır. Şu oda.
Güya üç günlük tatile geldim arkadaşlar ama hani anlatamam size yani.
Hayır, biz eve çıktık dedik.
İçine bir tane benden daha
Doğru.
pot kırdım. <laughs>
Şimdi biz çıkıyoruz. Yemek yapmamız gerekiyor.
Evet.
Açız. Markete gideceğiz. Hadi gidelim.
Maske takalım mı?
Aa, almıyorlar ki.
Takamıyorum. Gözlükle takmak daha zor biliyor musun? Bakayım becerebildim mi? Evet, becerdim. Çeksene kapıyı. Selam.
Şş, o kadar kalın ki. Üflüyorum, nefesim bana geri geliyor.
Çok kötü.
Nasıl yapıyorlardı bunu?
Kaliteli mi? Şöyle.
Ben buradan tekrar ulusa seslenmek istiyorum.
Sesle.
Şu kadarcık şey yüz kırk üç lira arkadaşlar.
Şimdi biz eve gidiyoruz arkadaşlar. Yukarıda görüşürüz.
Allah, keşke çevirseydik. <laughs>
Allah kahretsin.
Beni bırakıyorlardı, farkında mısınız?
Bassanız ya.
Ya bu, bu, bu niye bağırıyor ya?
O doğuştan YouTuber. Şey, biz daha video çekmeye tam alışamadık da böyle mal mal sahneler bazen olabiliyor.
Olsun. Ee, böyle öğreniyoruz işte.
Heh, şöyle yap. Heh, şöyle daha iyi oldu.
<laughs>
Inception.
Evet.
Yeah!
Oh! Allah'ım çok ağır.
İçeceklerimizi birazdan silelim, dolaba koyalım.
O zaman hadi aç, ben sana vereyim, sen yerleştir. Böyle de e, şey ne denir? İşbirlikçi.
Şu peynir arkadaşlar, bir avuç peynir, bakın çok rahat atılıp tutulabiliyor.
Ay.
yirmi lira. <laughs> Bu nereden geldi?
Buradaydı.
Aa vardı
Aa.
Draje.
aynen bu.
Arkadaşlar tarhana çorbasını ben yapıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. İftara on beş dakika falan kala yemek yapmaya başlamamız peki?
Hadi bakalım challenge yapabilecek miyiz, yetişebilecek miyiz? Bütün ocaklar doluyken çorba yapamam.
Ha? Evet doğru.
Bütün ocaklar değil.
<laughs>
Sen o zaman çek zaten.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is.
Biz şimdi edit yapacağız. Ama küçük bir problemimiz var. Benim bilgisayarım.
Söylem bilgisayarı <laughs> biraz yavaş.
Yazık yavrumun da suçu yok. Yani Adobe Rush Premiere neyse kaldırmaması gayet normal. Hayatında böyle bir şey görmedi.
Evet, biz Söyle bilgisayar alacağız hediye olarak. Ee, ama artık gizli bir şey olmadı bu. Öğrendin.
Ben istedim zaten.
<laughs> Evet. Şimdi bir edit yapmaya çalışıyoruz videolarımızı ki sonrasında rahat edelim. Birlikte editleyince çünkü çok daha rahat oluyor.
Yani.
Fikirlerimizi falan birleştiriyoruz. Bombardıman yapıyoruz. Beyinlerimizi <laughs> birleştiriyoruz kısacası. Lara. Bu gerçekten kaldığımız yerde sıfır ses yalıtımı.
Koku yalıtımı da yok. Kim ne yemek yapsa kokusu direkt buraya geliyor. Arkadaşlar gerçekten her gün her gün herkesin yaptığı yemek kokusunu alıyoruz gerçekten.
Şunu bir kapat lo. Evet.
Biri şu an çikolatalı kek yapıyor. Biri kavurma yapıyor. Bir tanesi dün pide yapıyordu. İnanılmaz. Acıktık.
Heh, bak çok iyi oldu.
Oo mükemmel.
Harikasın lan. Dur.
Arkadaki güneşi de açabiliriz.
Hayır, arkadan ışık gelirse biz siyah oluyoruz.
Sıfır ya. Kameramanlık becerileri sıfır.
O ne?
Başlıyoruz. Ne yapıyorsun? Göster bize.
Ha, televizyona aktaralım, hep beraber görelim.
Bakın şimdi bir dakika şöyle yapalım.
Kendinizi böyle görebiliyorsunuz. Bakın onlar var, yanlarında da ben. İlk gece yoktu.
Biz biz böyle edit yapıyoruz. Exclusive bir edit.
<laughs> Gerçekten.
Bir de Süheda egoistin teki olduğu için kendi böyle koca ekranda şurada oturup izlemeyi çok seviyor. Biraz daha izleyelim, biraz daha izleyelim. Biz gerçekten bıkmış oluyoruz.
Evet.
Süheda videoları sekiz yüz kere falan izledi yani.
Gerçekten bir videomuzu dokuz kez izledik arkadaşlar. dokuzuncu da neden izlemiyorsun diye yargılandım.
Evet, Diler şurada uyuyordu. <laughs>
<laughs> Güzel hafıza.
Acaba şey oluyor mu? Yaş arttıkça onun...
Daha iyi anlıyorsun.
Ha. Mesela ben gerçekten sekiz yaşındayım, hiçbir şey olmadı.
O yüzden çoğu güzel şey, çocukken hiçbir şey hatırlamıyorum.
Çok acı acı acı.
Ne yapıyorsun Sıla?
Deniyorum.
Vlog için mi?
Aa, o kadar yaklaş ki.
Hı.
Her şey böyle.
Döktü hepsini.
Sene bin dokuz yüz altmış falan. Elektrik süpürgesi icat edildi.
Teletabiler gibi temizlik yapıyor.
Bu da ilk süpürge.
Sen hatırlıyor musun Lara?
Neyi?
Teletabilerin elektrik süpürgesini.
Hayır, hatırlamıyorum. Dur.
Bu evin bebeği benim.
Böyle. Her yerde yumak yumak saç var. Nasıl oluyorsa.
Şunun saçları.
Gerçekten şey gibi hani. Ne denir ona? Yılanın tüy atması bile gibi değil.
Ne?
<laughs> Yılanın deri atması.
Yılan tüy atması dedi.
Elektrik süpürgesi kendi kendine kapandı. Bir daha çalıştıralım.
Ben kapattım değil mi?
Ha, ay korktum.
<laughs> Sen konuşuyorsun diye kapattım. <laughs> Bunun adı tüy değil, saç.
Adım.
Saç döküyorum. Evet, demir memir eksikliğim var herhalde, bilmiyorum. O değil.
Kızma.
Helal olsun.
Kendilerini açtılar.
Hadi rezildi. Beni bul.
Bakın bu tripod. Bakın uno dos tripod. <laughs> Böyle mi oluyor?
Allah kahretmesin. Yeter yeter, dur dur.
Şimdi mantımız için yoğurt, süzme yoğurdu açacağız.
Açıyoruz.
Konuşalım. Object of Desire. Hmm. Sad. Ben şimdi e, hocanın slaytlarına bakıyorum ki buna göre sunumumu hazırlayabileyim. Sunum hazırlayacağım. Yarın sabah dokuza yüklemem lazım. Hala hiç başlamadım. Bir alkış alalım.
Sıla'yla beraber en büyük problemimiz ödevlerimizi asla yetiştiremiyoruz. Daha doğrusu bırakıyoruz, salıyoruz. Sonra gerilip gerçekten midemizin yanmasına kadar bizi geriyor. Yani mesela şu anda yarına teslim etmem gereken midterm'im var ama daha başlamadım.
Devam ki.
Buna birazcık su ekleyebilir misin su Eda? <laughs> Yeter. U F O.
Ee,
I'm U F O. I am the one U F O. <laughs> Çok acıktım ben.
Ay mantının en önemli tarafı yoğurttur ha. Oy, the most important part of the mantı is its yogurt, ain't it? Şimdi bana bu kadarcık yoğurt. Oha tamam yeter. Ondan bir kaşık eksilt. Ne yaptın?
Doğru.
Heh. Bu yoğurt bana yetecek. Sonra üstüne bir kaşık sarımsaklı yoğurttan ekleyip yüzde bir sarımsaklı yoğurt olarak kendim yiyeceğim.
Ama bunu komple atıyorum içine. Bu ev yoğurdu arkadaşlar.
Hmm.
Ev yoğurdu kullanın.
Oh my God.
Look at that bot.
Chandler Bing.
O ne?
<laughs> Aa, işte Friends.
Friends izlemeyenler anlamaz.
Hmm.
Soyadı Bing mi?
Evet. Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bu sarımsak rendesinin minnoşluğuna bakar mısınız?
Büyüyünce domates rendesi olacak o.
Oo, Aspava Ankara.
Asma Allah sağlık, para, afiyet versin. Amin.
Evet, harikasın harikasın. İkimiz de ah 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 diye güldüğümüz için. Women have been discriminated against for centuries and major institutions have typically failed to support their careers. Bu nasıl uzun cümleymiş, rapim bitmedi.
Bugün menümüzde mercimek çorbası, mantı ve sarımsaklı yoğurt var.
Hiçbir şey.
Arkadaşlar şimdi çorbaya beş su bardağı su ekleyeceğiz.
Ama çorba orada. Hani beş metre ötede buradan mı kapmaya başladı? <laughs> üç saat sonra.
<laughs> Chill.
Beş su bardağını gidip gelip dökecek misin bize?
Hayır ya.
Arkadaşlar şimdi Sueda'nın daha deminden beri cazgırlık yaptığı şu sarımsaklı yoğurdu deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şuradan bir kaşık alıyorum Sueda. Doğru mu? İyi mi?
İyi.
Bunu alıyorum, buraya ekliyorum.
Aynen. Bu kadar.
Karıştırıyoruz. Ocağı söndürdüm.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti.
Şimdi bir challenge yapıyor. Challenge, challenge, challenge.
Challenge.
Şimdi bir challenge. Şimdi challenge yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım on beş dakikada dolap sarımsak kokacak mı kokmayacak mı? Ama tabii şu an dolabımız çok dolu. Şu an bir dur boza bu şey yapalım.
Şşt. Ne oldu?
Çok karnım.
Yedin yedin tabii.
Evet. Bana iş yaptırmasanız olur mu?
Yok. Sen ne konuşuyorsun? Neyin boşuna yapıyorsun?
Bu da hemen karnım ağrıdı diyor ya.
Miş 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 de mış mış mış.
Mış mış mış.
La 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 la.
La la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.